Strong Coder'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere internetten video indirmeyi göstereceğim. Fakat e, bu indirme yöntemini arkadaşlar ok nokta ru player'lerden video indirebilmeniz için gösteriyorum. E, ben bunu yeni keşfettim. E, bilmeyenler için e, bu keşfettiğim şeyi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere e, ok nokta ru'dan video indirmek çok e, sıkıntılı. Bazen I D M bile e, indirme işlemini gerçekleştirmiyor. E, benim de başıma aynı şey geldi. Kurduğum internette olan Manager programı ok nokta ru'dan e, video indiremedi. Ben de böyle bir e, çözüm buldum. Şimdi size bunu göstereceğim. E, hemen ok nokta ru ile ok nokta ru'ya yüklenmiş bir film bulalım. E, ben geçen şu filmi Labirent Alev Deneyleri adlı e, filmi indirdim bilgisayarıma. Şuradan ikinci sıradakine gidelim. Bakın gördüğünüz gibi burada tek parça ok nokta ru yazıyor. Burada ne kadar I D M çıksa da e, indirim işlemini maalesef gerçekleştirmiyor. E, bakın burada link adında bir seçeneğimiz var. Şimdi yapacağımız şey şu. Player'ımızı durduruyoruz. Daha sonra burada link yazan butona tıklayıp link, videonun linkini kopyalıyoruz. Bir kere tıkladığınızda otomatik seçecektir linke. Copy link diyoruz. Daha sonra buradaki alana yapıştıralım. Ve e, ok nokta ru'daki temel player'ımızın konumu açılsın. Evet, ok nokta ru'muz e, buraya yüklenmiş videomuz. ok nokta ru'da bu hesap yüklemiş. E, hesabın adını şu an sansürlü sansürleyeceğim. E, göremeyeceksiniz. E, sitenin adını da sansürlemiş olacağım. Reklam olmaması açısından. E, ayrıca bu kullanıcı hesabıyla bir sorun yaşamamak için olursa. E, şimdi arkadaşlar yapmamız gereken, bakın burada ok nokta ru yazan konuma şuraya m nokta yazıp enterlamak. Bu ok nokta ru player'ı mobil görünüme geçirecektir. I D M'dir veya diğer programlardır. ok nokta ru'dan video indirememesinin en büyük sebebi tasarlanan player'ın, e, player'ın tasarımı diyelim. E, çünkü bu tasarım bize engel oluyor, oluyor. Fakat biz bu tasarımı mobil siteye girerek ortadan kaldırabiliyoruz. Çünkü mobil platformlar bu tasarımı desteklemiyor. Bu görünümü destekleyemiyor. O yüzden biz de mobile girerek O player'ı kaldırıp yerine M P üç, M P dört player'ının gelmesini sağlıyoruz. Mesela bakın filmi başlatıyorum. Bakın film dönüyor. Bu I D M yüklü olmayanlar da, e, bu yöntemi kullanabilir. I D M yüklüyse ve ok ru'dan indirme yapamıyorsanız, e, yine bu yöntemi benim gibi kullanabilirsiniz. Bakın video bu şekilde doluyor. E, videonun açılmasına gerek yok. Ayrıca açılmasının istememin sebeplerinden bir tanesi şu kısmı görebilin diye. Bakın, e, ok ru bu şekilde değil. Bildiğiniz üzere. E, bu bir arkadaşlar Flash M P dört player tasarımıdır. Bu player'dan video indirmek birçoğunuz biliyordur. Bu sayede mobil siteye girerek istediğimiz filmi bu player'da çalıştırıp üstüne sağ tıklayıp video olarak kaydet dediğimizde bakın şu şekilde bize numara verdi. Bunun sonuna direkt bunu bu şekilde indirebilirsiniz. Benim tavsiyem bu şekilde indirmektir. İsterseniz de buraya nokta M P dört yazıp indirebilirsiniz. Ee, ama dediğim gibi nokta M P dördü şu an yazmayın. Direkt kaydet dediğinizde inen dosyanın üstüne nokta M P dört yazmanız yeterli. Bir de şöyle bir şey var. İ D, e, İnternet Download Manager programı yüklü. Bildiğiniz üzere tarayıcı indirme kısımları çok yavaş kalıyor. Bunu direkt kaydet deyip bakın inmeye başladı ve bize bir saat süre verdi. Hemen kontrol C yaparak indirme kısmına gidiyorum. Bakın burada, e, videonun ana U R L kısmı var. Bunu sağa tıklayıp Download with I D M derseniz bakın gördüğünüz gibi M P dört formatında film şeklinde I D M üstünden de hızlı bir şekilde, e, indirebilirsiniz. E, evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. E, web tasarım rehberi derslere devam edecek. Diğer videolarda, e, inşallah bugün yarın yüklenir. E, yüklemeye çalışacağım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalın so-, e, videonun sonunda çıkan abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca yine videonun sonunda çıkan pencerelerden diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.